Evet, öncelikle herkese selam aleyküm. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Evet, işte pençeyi yine böyle koyunların içine getirdim. Pençe yavaş yavaş koyunlara alışıyor. Hatta hemen hemen alıştı artık. Koyunlara, kuzulara alışmış artık. Pençe sürekli oynayıp gezdiği için böyle çamur da var. O yüzden biraz pençenin sırtı falan kirlenmiş koyunlarla sürekli oynadığı için. Pençe oynuyor. Keyfi gayet yerinde. Pençe sürekli bizim köpeklere karışmaya çalışıyor ama ben izin vermiyorum. Yani pençeyi böyle bir yaşına kadar çok iyi kollamamız gerekiyor. Gel. Pençe.
Burada da akşam tilkiler gezdiği için pençe öyle koku falan alıyor. Kokuyu sürüyor. Hırçenin tasmasını çıkarttım. Tasma pençeye batmasın diye.
Bir dakika peş.
Pençeyi bir hırçenin yanına getirelim. Boğuşmazlar zaten, hırçe dişidir. Pençe de erkek. Kesin oynayacaklar. Tabi yine de belli olmaz. Dişiler biraz serttir. Ya zaten pençe erkek, o dişidir. Yani boğuşmazlar. Yani mecburdur bunlar, alışması gerekiyor. Çünkü beraber sürüye gidecekler. Zaten böyle oynayacaklar diye tasmayı da çıkarttım. İşte böyle oynasınlar. İki deli. Hadi bakalım oynayın. Bırak pençeyi, bırak bırak.
Tamam. Sonra tutmasın bak.
Ra- Yok yok tutmaz. Oynasınlar ki birbirlerine alışsınlar.
Ayaklarıyla vurduğu anda hırçayı düşürüyor. <laughs>
Evet, pençe serttir. Gelin bakalım.
Tutamıyor bak.
Yok, boğuşmazlar.
Geleceğin efsanesi pençe.
Pençe şimdi lider olacak. Pençe bunları tutsa da sorun değil. Pençe bak öyle yapma. Hırçe serttir. Pençe daha hırçayı tanımamış.
Valla pençe her türlü hırçayı deviriyor. Gördün mü? Daha dün baktım bunlar boğuşmuyor, ben dedim. Dedim hem yarın video çekerim hem de şöyle bir beraber oynasınlar.
Bunlar birbirlerini acayip güzel oynar.
Biz de koyunların kuzularını yeni ayırmışız. O yüzden biraz yoğundum, video çekemedim. Dün de dedim bari hazır o hayvan pazarı videosu var, onu paylaşayım. Dedim yarın bir tane çekerim. Pençe o tasma keskin. Hırçe ile pençe birbirlerine alsınlar. İkisini de birlikte içeriye alacağım.
Peş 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 peş.
O pençenin tasmasına bağlı olan ipi bilerek bağladım. Mesela yeni bunlar tanışıyorlar. Olur ki mesela birbirlerine karşı dikilirseler hemen pençenin ipinden tutup çekeceğim. O yüzden yani o ipi çıkartmayayım dedim. Yani zaten o ip de hafiftir gördüğünüz gibi. Yani pençeye engel olmuyor.
Peş peş peş.
Bizim hırçı pençeye göre biraz daha açık renkte. Pençenin tüylerinin başı da böyle siyaha kaçıyor ama hırçı böyle beyazdır. Pençe biraz daha sarıya, böyle yani kırmızıya kaçıyor. Pençe de abisi Karabaş ve babası Duman'ın rengine benziyor. Pençe şu anda kavgayı öğreniyor. Pençe çünkü geleceğin lideri olacak bir köpek. Şimdiden böyle alışıyor, deniyor. Bir gün işte böyle köpeklere bir meydan okuyacak, bir savaş açacak ve kazanıp lider olacak. Pençe şu anda daha altı aylık olmamış ama bizim hırçı hemen hemen artık bir üç dört ay sonra bir buçuk yaşına girecek. Pençe şu anda hırçayı deviriyor. Pençede şunu da fark ettim. Pençe köpekleri göğsüyle deviren bir yavru. Çünkü pençede bunu fark ettim. Bir de şöyle göğsü de mükemmel. Yani kolay kolay hiçbir köpek bununla mücadele edemez. Her köpeğin harcı da değil. Pençeyi seven çok kişi var. Tabii onlardan biri de benim.
Kuzuları da artık ayırıyoruz. Mesela kuzular anneleriyle be-, böyle belli bir saatte e, buluşuyorlar. Şöyle tekneler de bıraktık. Kuzularımız artık böyle ayrı olacaklar. Tabi bunları günde iki defa anneleriyle buluşturuyoruz. Ama işte böyle belli saatlerde buluşturuyoruz. Artık çoğunlukla da saman veriyoruz. Kuzular çünkü artık büyüdüler. Yani annelerinin yanında kalmanın bir anlamı da yok. Bu kuzular, bu böyle büyük olanlar, bunlar Eylül'de, Ekim'de doğmuştu. O yüzden öyle büyümüşler. Evet değerli takipçilerim, pençe için bol bol videoyu beğenelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet, işte böyle Muradiye'den et getirdik. Sağ olsun amcamın oğlu arabayı sürdü. Kendi arabası buraya kadar getirdi. Baya güzel evin önüne geldi. Şöyle gördüğünüz gibi baya güzel etler. Baya da büyük kordonlarda. Bu biraz donmuş. Köpeklerimize güzel güzel vereceğiz şu güzel etleri.